Merhaba, ben Küçük Gurme Ali Burak. Bugün kendime kahve dünyasından çikolatalarını tadacağım.
Peki ne çikolatasının ismi ne? Lavi mi?
Lavi,
Hı hı. Niye yapmışlar bunu? Yılbaşı için olabilir mi acaba?
yılbaşı için, herkes birbirine dağıtması için
Güzel, çok iyi. Bir dene bakalım.
dolgulu bir çikolata,
Hı hı. Çok iyi. Ne var içinde mesela onun?
çilekli.
Öyle mi? Çok güzel.
Daha çok tad alamadım, bu yüzden bir daha ısıracağım.
Hı hı. Çileğe yakın olan bir şey olabilir mi acaba? Frambuaz.
Frambuaz da var.
Evet. Açması kolay galiba.
Evet, açması kolay.
Evet. O nedir?
Bitter çikolatalı.
Öyle mi? Güzel. Tamam. O nedir acaba? Yeşil olduğu için fıstık olabilir mi?
Hmm.
Bir içini kameraya gösterir misin? Kamera içinin rengini. Yeşil galiba.
Evet. İşte buradan fıstıklı olması büyük ihtimal, evet.
Evet. Evet. Diğerini deneyelim.
Bu galiba muzlu. Hmm, tahminim doğru çıktı.
Hepsini nasıl anlıyorsun? Onu çok merak ediyorum.
Hmm, şuralarımda ve şuramda.
Hı hı.
Şuralardan çikolatayı alıyorum.
Evet.
Şuralardan asıl da içindeki dolguların tadını alıyorum.
O nedir acaba? Fındık mı acaba?
Fındık.
Evet.
Harbiden. Öneriyorum.
Hı hı.
Çok güzeller.
Tamam öyleyse. Çok teşekkür ediyoruz sana e, görüşlerini paylaştığın için.
Rica ederim.
Mutlu yıllar.
Mutlu yıllar ve altta biri var.
Gerçekten mi?